Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Evet.
Arkadaşlar birazcık neşeyle başlayalım dedik. Birazcık komiklik olsun dedik. Her zaman selamla başlamayalım dedik. Güzel güzel olmasın dedik. Onun için şey yaptık. Bugün su içme yarışması. Ana karışmış.
Aa, karışmış. Ay ben bunu açmam.
Arkadaşlar suları böyle yarısından fazlasına kadar doldurduk. Birazcık fazla olmuş benimki. Ben azıcık içeyim.
Bir. Tamam.
Daha eşitlenmedi. Evet, şimdi eşitlendi.
Eşim nerede?
Arkadaşlar cezamızda daha iyi tanıyacaksınız dedik. Arka arkaya geliyor. Cezamız da bu. Elektrik. Hiç sevmiyoruz.
Ama yapmak zorundayız. Videomuz şey olsun diye.
Videomuz için. Daha fazla abone toplamak için.
Evet. Başlayalım.
Arkadaşlar başlayalım. 1, 2, 3.
Aynı anda.
<laughs> Arkadaşlar niyeyse aynı anda bitiyor.
Aynı anda çıkıyor. Bir daha açamayız artık. Ama final için şuraya doldurmamız lazım.
Birazcık daha yapalım.
Final için şuraya kadar doldurmamız lazım.
Azıcık daha. Durun arkadaşlar.
Biz doldurup geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar azıcık daha doldurduk. Bunları içen belli oluyor. Eğer yine beraber olursa başka içemeyiz artık. Karnımız şişti. Onun için ikimiz de basmak zorundayız. Önceki videolar gibi.
Başlayalım.
1, 2, 3. Arkadaşlar Berna bitiremedi.
Karnım, karnım şişti.
Karnım şişti ya. Arkadaşlar biz bunları şöyle kenara koyalım.
Oh.
Hadi bakalım.
Basıyorum.
Bunun galibi de ben oldum.
Bir dakika, altına alalım.
Arkadaşlar cidden midem bulandı.
Benim de.
Hadi. Sizin için bunları bile yapıyoruz. Bir beğenmeyi eksik olmazsınız inşallah.
Arkadaşlar
Bir saniyelik bir beğenme ve bir saniyelik bir abone olma yeterlidir arkadaşlar. Sizin için çok fazla bile değil. Ama biz sizin için bunları yapıyoruz.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle.
Görüşürüz.